Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Merhaba sevgili izleyicilerim. Bu dersimizde tenvin konusunu anlatacağım. Harflerin üstüne konulan iki üstün, iki ötre ve altına konan iki esreye tenvin denir. Yani okurken nun sesi verdiğimiz için buna tenvin diyoruz. Tenvin nunlama demektir. İki üstün üzerine konduğu ince harfleri en, kalın harfleri an, iki ötre un, iki esre ise kalın harflerde ın, ince harflerde in sesiyle okutur. İki üstün elife dayalı olarak yazılır. İleride örneklerini göreceğiz. Evet sevgili izleyicilerim, iki üstün alıştırmalarını okuyacağım. Biraz önce ifade ettim. Bazı istisnalar hariç genel olarak iki üstün elife dayalı olarak yazılır. Bu elif okunmaz. Evet, örnekleri okuyorum. Siz de mutlaka alıştırmaları sesli olarak tekrarlayınız. İzen, ebeden, ehaden, emelen, ragaden, keramen, şerafen, selemen, semenen, kufuven, kutuben, rizkan, azaben, elimen, dinen, nuran, naran, kadiran, rahimen, kebiran, meratan, seferan, kasiden, malen, şecereten, haseneten, kelimeten, halifeten, muteşabihen, şerran, Dekken, mustakirran. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde iki üstün alıştırmaları okudum. Daha önceki derslerde ifade ettiğim gibi bu alıştırmaları bir çırpıda defaten okuyabilecek seviyeye gelinceye kadar alıştırmaları tekrarlayalım ve sesli olarak tekrarlayalım. Sessiz olarak yaparsak okuduğumuzu zannederiz ama çok başarılı olmayabilir. Bu nedenle alıştırmaları mutlaka sesli olarak tekrar edelim. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Cenab-ı Hak cümlemize af, afiyet versin. Amin.